5. sınıf cokgenler konusuyla başlayalım. Çokgen nedir? Kelimemizi inceleyelim. Çok kavramı 3 veya 3'ten fazla olan, gen ise kenar demektir. Çokgenlerin özellikleri nedir? Kapalı şekillerdir. Kapalıdır. Kenarı, köşesi ve iç açıları vardır. Mesela şu şekil bir çokgendir. Bu da bir çokgendir. Ama bu bir çokgen değildir. Neden? Kenarı köşesi yok. Kapalı şekil olmuş olabilir. Ama kenar, köşe ve iç açı özelliklerini de taşıması gerekir. Bunlara bakalım. Hangileri çokgendir, hangileri değildir? Daire ve çember çokgen değildir. Bu şeklimize bakıyorum. Köşelerim var. 4 tane. Kenarlarım da var ve kapalı bir şekil. O zaman bu bir çokgendir. Köşe var, kenarlar da var, iç açılar da var ama kapalı bir şekil değil. O zaman bu çokgen değildir. Bu şeklimize bakalım. Kapalı bir şekil, evet. Köşeleri var, kenarları var. Bu bir çokgendir. Kenarlarımızın doğrusal olması gerektiğini biliyoruz. Bu bir kenar olamaz. O zaman ne diyorum? Bu bir çokgen olamaz. Çokgenin temel elemanları. Temel elemanlarımız nedir? Kenar. Çokgenin kenarları vardır. Köşe, köşesi vardır. Çokgenin iç açısı vardır. Ve köşegen ise çokgenin temel elemanlarıdır. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Kenar. İki tane çokgen çiziyorum. Birincisi bu. Üçgen. A, B, C üçgeni diyelim. Diğeri de bir beşgen olsun. M, N, R, S ve T. Burada ikisi de bir çokgendir. Fakat burada 3 kenarım var, burada 5 kenarım var. Kenar sayısı çokgen olmasını engellemez. Nedir? 3 tane köşem var, 3 tane kenarım var. Bizim temel elemanlarımızdan biri nedir dedik? Kenar. İşte kenarımız bu. Bunun kenarlarına bakalım. Kenarlarımız burada göründüğü gibi birer doğru parçasıdır. Bu üçgenin kenarlarını yazıyorum. AB doğru parçası, AC doğru parçası ve BC doğru parçası kenarlarımdır. Bunun kenarları MN doğru parçası, NR doğru parçası, RS doğru parçası, ST doğru parçası ve TM doğru parçası. Diğer çokgenin temel elemanı köşe. Bu sefer de bir altıgen çizelim.
Bu altıgene bakıyorum. 6 tane kenarım var. 6 tane de köşem var. Köşelerimiz kenarların birleştiği yerlerdir. Bunlar köşeler. A köşesi, B köşesi, C köşesi, D, E ve F köşesi. 6 tane köşe var. Biraz önce kenarı da görmüştük. Kaç kenarım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane de kenarım var. Şunu diyebilir miyiz? Bir çokgende köşe sayısı ile kenar sayısı birbirine eşittir. Diğer çokgenin temel elemanına gelelim. İç açı. Hemen bir çokgen çizelim. Bu sefer de bir dörtgen çizelim. Bu dörtgenimiz olsun. İsimlendirelim. A, B, C, D dörtgeni diyelim. Hatırlayalım, köşelerimize bakıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane köşem var. 1, 2, 3, 4 tane ise kenarım var. İç açıları neresi? A açısı, B açısı, C açısı ve D açısı. A açısı, B açısı, C açısı ve D açısı olmak üzere 4 tane iç açımız var. 4 tane de kenarımız, 4 tane de köşemiz vardı. Çokgenlerin isimlendirilmesine gelelim. Biz çokgenleri isimlendirirken kenar sayılarına bakıyoruz. Mesela bu 1, 2, 3 kenarlı olduğu için üçgendir. Buna gelelim. 4 kenarlı olduğu için dörtgendir. Buna bakalım kaç kenarlı oldu? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman buna da ne diyorum? Beşgen. 10 kenarlı olsaydı ongen diye isimlendirirdik. Peki harf verelim. A, B, C. Ne diyorum buna? A, B, C üçgeni. Bunu isimlendirelim. M, N, R ve S. M, N, R, S dörtgeni veya N, R, S, M dörtgeni de diyebiliriz. Ama şu şekilde kesinlikle isimlendiremeyiz. R, M, N, S. Atlayarak gitmiyoruz. Kenarları takip ederek gidiyoruz isimlendirirken. Buna bakalım. A, B, C, D, E beşgeni. Başka nasıl isimlendirebiliriz? B, C, D, E, A beşgeni. Ama şu şekilde isimlendirmek yanlıştır. A, C, E, D, B. Atlayarak gitmiyoruz. Kenar üzerindeki köşelerin isimlerini takip ederek isimlendirme yapıyoruz.
Çokgenlerin diğer temel elemanımız ise köşegendir. Öncelikle biz köşeyi bir tanımlayalım. Köşegeni tanımlayalım. Köşegen neydi? Kendine komşu olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasıydı. Şuna dikkat. Kendine komşu olmayan. Bu köşeyi aldım. A, B, C diyelim. B köşesine komşu olmayan köşe var mı? Yok. O zaman üçgenin köşegeni yoktur diyorum. Buna geldik. Karemizi isimlendirelim. Bu köşeye komşu olmayan köşe kim? C. O zaman AC doğru parçası bir köşegendir. D'den geldiğimde B'ye birleştirdiğimde DB doğru parçası da bir köşegendir. Bakın şunu diyebiliriz. Dörtgenlerin iki tane köşegeni vardır. Beşgenimize bakalım. Köşeleri isimlendiriyoruz. A köşesinden komşu olmayan köşelere doğru parçaları çizdim. AC doğru parçası, AD doğru parçası A köşesinden çizilen köşegenler. B'den çizilenlere bakalım. B'den E'ye ve B'den D'ye. O zaman EB doğru parçası ve DB doğru parçası da bir köşegen midir? Evet, köşegendir. Peki şu bir köşegen olur mu? EC olur. Kendine komşu olmayanları birleştirdim. EC doğru parçası da bir köşegendir. Köşegeni tekrar edelim. Kendine komşu olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasına köşegen diyebiliriz.